Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Shopier'de tişört satışı nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte hemen başlayalım. Shopier'den satış yapmanın üç tane yöntemi bulunmakta. Bunlardan ilki sosyal medya üzerinden satış, ikincisi pazar yerlerinden satış, üçüncüsü de internet sitesi üzerinden satış şeklindedir. Shopier'e Instagram, Facebook, Twitter gibi sosyal medya hesaplarınızı bağlayarak satış yapmanız mümkündür. Yani tişört satış yapmak için farklı seçenekler var. Shopier'e kayıt olduktan sonra satış bölümüne geçiş yapıyorsunuz. Satış bölümünden satmak istediğiniz ürün olarak, yani ürün ekle bölümünden tişörtleri ekliyorsunuz. Tişörtleri ekledikten sonra e, buradan e, tişörtlerin satışını gerçekleştirebilirsiniz. Tişörtlere fiyat belirliyorsunuz. İşte kargo ücreti vesaire. İşte tişörtlere fotoğraf yüklüyorsunuz. Bunları yaptıktan sonra tişört satışına başlayabilirsiniz. Bu üç yöntemden biriyle. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.